Maskeleri taktık. Yukarı doğru yürüdüğümüzden kimse kimseyi göremiyordu dumandan.
Etrafı öyle bir kara bulut sardı ki göz gözü görmedi. Maden faciasında adeta bir can pazarı kuruldu. Vardiya çavuşu Fikret Cücü o faciadan kurtulanlar arasındaydı. Ölümle hayat arasındaki ince çizgide geçen dakikalarını anlattı.
Kimisi dua ediyordu, kimisi bağırıyordu. Evet.
Size böyle yapışanlar olmuş herhalde.
Evet evet yemiş oldu, tutanlar oldu arkamda.
Ne diyorlardı?
Ya kurtarın, Allah'ım bizi kurtarın diye dua ediyordu.
Evet abi çok adam.
Her tarafta duman var. Sadece ben gidiyorum iki bant boyu. Orada bir kaçamak var böyle bir. 5 metre 10 metre bir hemen gidip temiz havaya böyle arasına yani. Pis havayla temiz havanın arasındaki. Hemen orada ben kestirmeden alt tarafa atıyorum kendimi. Kapılardan temiz havaya. O kadar başka bir şansın yok.
Yalvaranlar oldu size değil mi? Beni de kurtarın falan diye.
Ya kurtarın ama şey çoktu. Kimse kimseyi göremiyor ki. Tanıyamıyor ki. Çok duman var. Çok yoğun duman. Bir şey önümdeki lambayı göremiyorum ben. Ben el yordamına çıktım yer altına çıkarken. O dumanın içinde tahmin üzere kafamdan tahmin ettim.
Hani yalvarsa da kendinizi kurtarmaya çalışıyorsunuz. Bir de o var.
Evet evet evet. Ya ben oraya temiz havaya çıkınca yer altında bağırdım. Arkadaşlar hepsi buraya yolda diye bağırdım. O zaman e, kurtaran arkadaşlara. Onlar da bilmiyorum galiba beni çıkardılar öbür günleri şey yaptılar.
Bir de orada arkadaşlarınız var değil mi vefat eden, hayatını kaybeden çok var.
Çok var çok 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 çok. Çok.
Peki yani şimdi bu yaşadıklarınız sizin için ciddi bir travma aslında. Yani devam edecek misiniz orada çalışmaya?
Evet. Devam etmeyeceğim.
Etmeyeceksiniz mi?
Etmeyeceğim. Hiç niyetim yok yani.